Merhaba, iyi günler değerli takipçilerim, ailem. Nasılsınız bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler de yemeğimi yapacağım. Ateşimi yaktım gördüğünüz gibi. Koştur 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 akşama ettim. İşlerim çoktu bugün. Biraz gece kaldık. Güneş batıyor. Adana yanıyor. Güneşte çıkılmıyor. Hala çıkılmıyor. Çünkü garip bir poyraz yakıyor. Güveçim ısındı. Ben önce etini koyarken anlatırım. Bugün güveçte patates güveci yapacağım. Şöyle yarım kilodan biraz fazladır etim var. Patatesimi doğradım. Yağımdı, salçamdı, havuç, soğan ve sarımsak, kapya biber, süs biberi. Siyahımız da burada işte bir tanelerim. Yemeğimi yapacağım. Geç, geç kaldım. Daha doğrusu reçel yaptım. Sürpriz bir reçel. Nurhan'ın da işleri vardı. Anneme ilaç yazdırmaya o gitti bugün. İlaca gitti geldi. Bayağı geç oldu. Daha evimizi temizleyemedik. Ona göre düşünün. Bugün yemekten sonra temizlik. Neyse ki ateşim hiç nazlanmadı. Güzel yandı. Şöyle bir etimi mühürleyeyim. Nefis bir yemek yapacağız. Pilavımı yaptım. Örttün mü pilavı?
Evet.
Ay unuturmuşuz.
Bulgur pilavı yaptık.
Bol şehriyeli bir bulgur pilavı yaptık. Nurhan dedi ben tek yemek <laughs> yiyemem. Geçti olsun.
Evet, ben bir pilav salata olmazsa çok şey yapmıyorum.
İlla ki pilav olsun dedi. Hadi dedim, patatesi doğrarken bir taraftan da pilavı yaptım. Ben dama koştum. Ay damı süpürdüm. Dün bu damı nasıl temizledik?
Evet, çok şey yapraklar çok dökülmüştü.
İki elden tiril tiril temizledik. Şimdi yine o kadar yaprak dökülmüş, o kadar yaprak dökülmüş. Hava yaz gibi olsa da bitkiler biliyor sonbaharın geldiğini.
Ha, sarı açmış bak. Akşam sefası.
Açmış mı?
Sarı açmış.
Ay çok hoş bir hava var. Ben suladım her tarafı sabah.
Bazıları kurumuş ama.
Evet ya. Nuran diyor çiçekleri sulamadın mı? Suladım. Hatta balık ağzı çok kurumuştu. Bu ta bu bölüm, bölüm çok kurumuştu. Bunlara hep yağmurlama yaptım. Ama her şeyin dibi kurumuş. Hah, etimiz kavrulmaya başladı. Hızlanıyoruz. Şöyle yağını koyayım. Önce havucu da koyacağım. Havuç çünkü sert bir madde. Etin lezzeti çıksın. Havucu önce koyuyorum. Biraz da tuz atayım da. Ben hiç sevmem sonradan ete tuz atmayı. En başta atarım çünkü içine hiç geçmez sonradan atılan et, tuz. Sonra atalım da pişmez de, yok öyle bir şey. Ay nefis olacak nefis. Çıkın çıkın gelin vallahi bir tanelerim. Gelen yok giden yok. Anca ambulans sesi ya Rabbim ya Allah'ım ya yardımcılarım. Ambulans mı polis mi? Tam ben bazen ayırt edemiyorum.
Polisin sesi yani.
Çok üzülüyorum ambulans mı diye.
Polis.
Sonra Nuran diyor polis diyor veya eşim çok bilir.
Hep aynı saatte yapıyor sanki.
Eşim ayırt eder. Ben ayırt edemiyorum. Bunu tam oturtamadım galiba. Bir sallanma. Heh. Lezzetleri buluşturmaya devam ediyoruz. Siz bunu illaki güveçte yapacağım diye yok. Bunu fırında yapabilirsiniz. Her şeyini karıştırıp, ben daha çok eskiden fırında yapıyordum. Hatta oğlum bugün dedi fırında etli patates yap dedi. Dedim güvecimiz var dedim ya. Şöyle biber salçamızı. Aa bir şey unuttuk.
Neyi?
Domates.
Tamam ge tamam şey yaparım ben geçerim.
Domates sosumuzu.
Sosu değil mi?
Evet evet sosu domates alamadım. Dün pazara gittim. Ay pazar malzemelerimi de getirmek istiyordum, göstermek istiyordum.
Aa, sepetimize değil mi?
Sepet sepet nar, sepet sepet patlıcan aldım. Ne almaya gittim biliyor musunuz bir taneleri? Ne dedim? Domates alayım dedim Nuran'a. Ha bir de nar alalım dedim. Narı çok seviyoruz ve anneme çok yapıyoruz. Narla pat, e, domates alayım dedim. Domatesin korkunç beş liralık domates, beş liralıklar şahaneydi öbür pazar. Kurumuş bu kadar bu kadar patates, domatesler on beş lira. Neyse ki nar buldum. Önce bir altı buçuktan aldım. dört kilo. Sonra biraz daha gittim beş liradan da dört kilo daha aldım.
beş, beş aldım.
Hemen ben getireyim mi? Sen pazar şeylerini anlat. Hemen sosu getiriyorum.
Evet. beş kilo da nar bir daha aldım. Pazar arabam oldu mu bu kadar. Patlıcan hiç aklımda yoktu. üç kilosu ona yerli patlıcan aldım. Adana patlıcanı. üç kilo on. Biraz gittim ki kemer patlıcan var ya. Allah'ım o kadar taze. O kadar taze. üç kilo on. Önce dört diyordu. üç, üç kilo on yaptı da. üç kilo da ondan aldım. iki, iki çuval patlıcan var. iki çuval da nar aldım geldim. Ucuz aldığım halde oradan yeğenime uğradım. Yakında pazarın orada gelinimiz oturuyor oğlum. Erkek kardeşim. Dedim bir onlara uğrayayım. Hatta onlarda da ben durmadım. Ne yemek ne yemek yapalım. Hani ben gideceğim de dedim. Sen ne yemek yaparsan yardımcı olurum dedim. Ispanak hazırlamış o da. Börek canlar istemiş. Yardım eder misin dedi. Ne demek dedim ya. Bastır şef var karşında dedim. Selam olsun Sıdıkacığım. Neyse yeğenimi sevdim birazcık. Hemen ben hamuru yoğurdum. Ee, Sıdıkacığım da şeyi yaptı içine. Bir de peynir yaptı. Şöyle bir elektrik <laughs> saca özenmiş vallahi. Elektrikli bir sac almış. O arada ben patatesimi koyayım konuşurken. Elektrikli sac almış bu kadar. Dedi ilk deneyeceğim dedi. Bir denemek için kısacık yaptım da dedi. Vallahi sacı kurduk. Üstünde beş tane pişirdik. Beş. Beşer tane yani. İki bazlama atıyorum, iki börek atıyorum, üç börek atıyorum. Yarım saatte var ya. Hamur da bitti. İçler, e, peynir içi bitti sıkma. Böreğinki biraz kaldı dedim. Ona da ya yumurta kırarsınız ya da dedim yersiniz ya yoğurtlu pilav. Nuran'a bu sürpriz olacak. Onu, onlar hep yarın duyacak Nuran. <laughs> O aşağı gitti do.
Neymiş? Pazarla ilgili mi?
Pazara Sıdıka Gile uğradığıma börek yaptım, sıkma bunlara da getirdim de.
Ha evet.
Tabi ayrıntılı anlatamadım. Geç gel geldim. Hatta korkmuşlar, beni aramışlar. Telefonu da oraya koydum, sessizdeydi. Şey olmuş. Heh, ver.
Hemen soğan ve sarımsağımı da atıyorum. Müthiş müthiş. Oğlum gel korkma.
Kebiti getirdim.
İyi ettin. Soğan sarımsağımla da şöyle mis kokusu her yere yayılsın. Lezzet şöleni olacak bu. Neyse böreğe sıkmayı yaptık. Ben hemencik, onlar çay demliyordu. Ben çaya falan kalamam Nuran şimdi demler çayı dedim. İki sıkmayı yedim. Bir de arkadaşı şey getirmiş, tereyağı. Erzurumluymuş. Ben bol tereyağlı sıktım kendime iki tane. Hatta geldiğimde midem bulandı. <laughs> O kadar çok koymuşum ki gözüm doymaz tereyağlı, çok severiz biz. Akarak yedim. Yani tabii akıtmadım, onlar çok titiz. Devamlı. Ay un oldu yerler diyorlar ya. O ne dedim, bizim her taraf un oluyor. O kadar az döküldü ki. Dedim bizde böyle. Bak bak. Bak kokuya bak. Sarımsağı koyduk, yayıldı. Biraz da domatesini koyayım, biberini sonra süsleyeyim. Ha bu arada Sıdıkacığım bana pazarda karşılaştık zaten. Sen eve git dedi. Ben gelirim dedi. O da alışveriş yapıyormuş. Sen kavanoz açacağım. Dedi ki izlerken gördüm kavanoz aç. Ya ne gerek vardı falan dedim. Kaç tane konserve açıyorum falan. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle domates pahalıyken sosları de sos yaptım mı diyeceksin, yapamadım. Yapamadık, o kadar uğraştık. Ona koştur, buna koştur. So- sosa sıra gelmedi. Ne oldu şimdi domates? on beş lira. Üç buçukta en son gördüğümde pazar arabam yoktu. Ah ah. Ah dostlarım ah. Heh. Şöyle kapya biberimi ve lezzetler burada burada. Renk fırtınası bura. Allah Allah. Pilavımız hazır. Herhalde ayran yaparız. <laughs> Salata malzememiz yok. Domates oldu mu hemen bir babaanne salatası yapıyorduk. Ayran yaparız. Nuran ayran da içemez.
Yok, pilavla falan güzel olur. Ben çok sevmem.
E, ayran e, pek yemeklerle tüketemiyor Nuran. <laughs> Uykum gelir diyor. Ben de uykum geldi mi uyuklayıveriyorum. Harika oldu, harika. Bitti. Çok az bir su getirip.
Karabiber.
Karabiberim, karabiberim içeride. Hemen bak böyle dalıyorum canlarım.
Evet.
Sohbete daldım mı? Görenler, duyanlar Fatoş'un damdaki hayatını takip ederse çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Karabiberimi alayım.
Allah'ım çiçeğim için üzülüyorum. Bitmez dedi Sarecim, o çiçek uzmanı. Ay inşallah biter. Açtı bile ya. Tomurcuk vardı, açtı. Ay bitecek inşallah. Temmuz'da bitiyormuş. O başka çiçek anlamış. Biter demiş tam bana. Bu arada dibine tutmasın da su getireceğim de şunun içinde bir damla vardı.
Onu atarken çok seviyorum.
Allah Allah. Olmazsa olmazını nasıl unutuyorum ben? Heh. Bitti. Allah'ımıza bin şükür. Yemek yapmakta ne var? Birazcık su katayım. Yapıştırma yapmasın dibine. Her şey hazır. Çok hafif de üstten patateslerini atıyorum. Heh. İşlem tamam. <laughs> Tava yapmakta ne var? Vallahi her şeyini katıver. Oh. Mis mis. Haydi bismillah. Aşağısı, başağısı gel yanıma. Gel, yemek bitti ne olsa. Ay şuradan da kırmızı kırmızı çıkıyor ya, ne kadar güzel. Oh, bu saatler, bu koku, odun ateşinin kokusu ve yemek karışımı hep çocukluğumuzu çağrıştırıyor bir tanelerim. Hepimize öyle olur eminim. Çocukluğunda köye gitmemiş yoktur umarım. E, genellikle zaten olur yani. Köyde mutlaka anneannen olur, babaannen olur, deden olur. O kokuyu herkes almıştır. Oğlum, oğlum peki dışarıdaydı.
O girdi içeri de çıkmak istiyordu. Ben poşeti çıkardım.
Çünkü oğlum durmuyor bu saatte.
Ay, at- şey çok güzel görünüyor bacadan.
Ay çok güzel ya. Ay, ay çiçeklerim olsun ya. Her tarafta bu.
Ben havanımı falan kaldırayım, dışarıda kalmasın. Değil mi oğlum? Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Hangi kedi daha tatlı acaba? Hepsi birbirinden tatlı. Hala acebek veriyor. Nasıl kıyacağım? <laughs> Orman gibi değil miydi bura?
Evet.
Ormandım benim, ormanım. Ormanım gitgide sararıyor. Ben bugün sulamamışım. Ay bu kadar yok ya. Bunlar niye yaş peki?
Ya bazıları kurumuş ama. Biberler falan kuru.
Çok sıcaktı. Sen dışarı çıktın gördüm.
Evet.
Allah.
Allah. Kokusu biçti. Koku, koku var ya o kadar güzel ki.
Kokusu çok güzel geliyor.
Allah Allah. Hmm. Ayrı bir tat oluyor ya güveçte. Artık odun falan atmak yok. Sadece dinlenerek pişecek. Pişti zaten şu an. Bir tane etinden alıp bakabilirim. Çatalım vardı benim ama. Aa, pamuk pamuk. Güzel koktu mu bebeğim? Oğlan gelmeden ye bir tanem.
Sıcı, işte biraz soğudu değil mi?
Soğuttum. Soğuttum. Acık ılık bak yemez. O kadar akıllı onlar yemez. Elimle açtım bak etlerin arasını. Yine de yemez. Biri demişti sıcak onlar yok. Bebekler bilmez de bunlar yemez. Değil mi aşkım? Ilık bak o yemiyor. Akıllı benim bıdığım akıllı. Oğul iş gelmeden ye. Annem dedi ki et doğrarken niye o kadar çok et var? <laughs> Bayramdan kalmıştı bu buzlukta. Ben de dedim kediciklerimiz yiyecek onu. Ben etlerini hiç yemem. Hep seçerim, gizli götürürüm veririm. Oğlum bazen kızıyor arada sen de ye diyor. Halbuki o daha çok sever de kedileri. Hiç yemediğim için sinir oluyor. <laughs> Yemeği yiyorum et bir tarafta biri. Nuran da öyle yapar bizde. Anneciğim yer ama o şey yapar. Hepsini kedilere veriyorsunuz diyor. Aşkım bak hala soğuk sıcak zannediyor. Bal küpüm benim. Soğudu bir tanem soğudu.
Pişti yemeğimiz dostlar. Şöyle karanlık olmadan bir çek.
Evet, onu bir çekelim.
Soğudu bebeğim. Misler gibi koktu. Hepimize afiyet olsun bir tanelerim. Heh. Bugünlük de böyle oldu. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bayağı bir karanlık oldu. Bu tarafta ne kadar güzel kızardı. Kızarmadı dedin ama hava. Ekmek banmak. Ye artık bebeğim. Bak soğudu. Bugünlük de böyle bir tanelerim. Bugün de güveç yaptık. Güveçte patates güveci yaptım bugün. Hatta biraz eti fazla görünce üzüldüm de patlıcan almıştım. Ne güzel şöyle bir patlıcan tava yapsaydık dedim. Ama oğlum patates tava istedi. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. En güzel akşam sizlerle olsun, bizlerle olsun, birlikte olsun inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ha, soğumuş değil mi aşkım? Annesinin kaymağı. Yaprak kımıldamıyor. Yazın en sıcak günde bile rüzgar esiyordu. Yaprak kımıldamıyor. Aa bak dedim mübarek, vallahi Allah'ım ya, çok şükür, binlerce şükür. Bak bak yaprak kımıldadı.